Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Renkli renkli mantı yapacağım bugün. Harika, çok güzel. Rengarenk mantılar yapacağım. Haydi tarife başlıyorum. Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün renkli renkli mantı yapacağım inşallah. Öncelikle pancarımı böyle küp küp doğradım. Tencereye aldım. Ondan sonra biraz üzerine su bıraktım. Ocağımı açtım. Şimdi bunu haşlayacağım biraz. Pancarımı biraz daha büyük tencereye aldım. Çünkü küçük tencere bana lazımdı. İki tane de orta boy havucu kestim, bu şekilde doğradım. Onu da koydum tencereye. Bunlar haşlansın. Pancar havucumuzu koyduk. Ondan sonra ıspanağımızda yaklaşık 8-9 kök ıspanağın yapraklarını, sadece yapraklarını aldım. Şu şekilde yıkadım bir güzel sirkeli suda da. Şimdi onu da biraz su üzerine ilave ettim. Ocağa aldım. Şimdi bunu da haşlıyorum. Sonra hepsini blenderdan geçireceğim. Evet, pancarımız haşlandı. Şimdi blender yapalım. Şimdi pancarı, havucu, ıspanağı hepsini blender yapacağız. Püre haline getireceğim. Evet, pancarı, ıspanağı, havucu haşladım. Püre haline getirdim. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Şimdi mantının iç malzemelerini hazırlıyorum. 400 gram kıymam vardı. Ocağa aldım. Biraz kavurdum. Üzerine de orta boy suyu sıkılmış, rendelenmiş bir soğan ilave ettim. Onları da bu şekilde karıştırıyorum. Kimi çiğ kıymadan yapıyor, kimi de pişmiş kıymadan yapıyor. Ben kıymamı biraz kavuruyorum soğanla beraber. Biraz kavurduktan sonra biraz üzerine tereyağı ilave ettim. Tereyağı da biraz kavuruyorum. Soğan da biraz kavrulduktan sonra yarım çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, hafif acılı pul biber, bir tatlı kaşığı, bir de biraz daha tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tepeleme nane, tatlı kaşığı, bir çay kaşığının yarısı da karabiber ilave ettim arkadaşlar. Şimdi bunu da kavuruyorum, karıştırıyorum bir güzel. Şimdi bununla baharatları da kavurdum. Altını kapattım. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Bir demet maydanoz ilave edeceğim. Şimdi biraz kıymamız soğudu. Üzerine şöyle küçük bir demet maydanoz doğradım. Üzerine ilave ediyorum.
Kıyma biraz soğuduktan sonra ben ilave ediyorum. Maydanozlar böyle kayış gibi olmuyor. Biraz soğuduktan sonra ilave ettiğiniz zaman şöyle bakın. İç malzemem çok güzel görünüyor. Şimdi soğuması için, tamamen soğuması için kenara alıyorum. Evet. Havuç, ıspanak, bir de pancar pürelerim soğudu, ılıdı daha doğrusu, çok da soğutmadım. Şöyle ılıdı, onları hazırladım. İlk başta ben havuçtan başlayacağım. Bir bardak havuç püresini tabağa alıyorum, kaseye alıyorum daha doğrusu. Üzerine bir adet yumurta. Şimdi hamur yapıyorum. Mantının hamuru için bunlar. Bir tatlı kaşığın yarısı kadar da tuz. Yumurtayı, tuzu aldık. Havuç püresini aldık. Üzerine bir bardak havuç bardağımız böyle kulplu bardakta arkadaşlar. Un olarak da bir bardak unumuzu önce püreyle yumurtayı, tuzu karıştırıyorum. Ondan sonra bir bardak unumu ilave ediyorum. Bakalım kaç bardak un gidecek arkadaşlar. Bir güzel karıştırıyorum. Bir bardak un koydum, karıştırdım. Şöyle ikinci bardağımı da ilave ettim. Onu da kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Ben önce kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra elle yoğuruyorum. Arkadaşlar ikinci bardakta da bu şekilde. Üçüncü bardağımızda azar azar ilave ediyoruz. Arkadaşlar mantı hamuru biraz sert olmalı. Sert olacak. Yumuşak olduğu zaman da bol unla açın. Gene güzel olur. Şimdi bu şekilde azar azar unumu ilave edip üçüncü bardağımı da 3 bardak un bardak ilave ettim. Şimdi güzel yoğuruyorum. Evet, havuç püresinden hamurum hazır. Bu bardakla bir bardak havuç püresiydi. Bu bardakla da 3 bardak un gitti arkadaşlar. Şimdi bunu aldım. Şöyle buzdolabı poşetine koyup bağlayıp şöyle kenara alıyorum dinlenmesi için. İkinci başlıyoruz. Şöyle bir bardak ıspanak püresi var. Tekrar haşladım bunu da. Aynı şekilde bunu da ikinci hamurum içinde ıspanak püresini kabıma aldım. Bir adet yumurta, yarım tatlı kaşığı tuzu. Şöyle bir karıştırıyorum bunu da. Benim ikinci hamurum. Havuç hamurumu aldık kenara. Şimdi ıspanak hamurumda sıra.
Ispanaklı yeşil yeşil. Şimdi arkadaşlar gene aynı şekilde hangi bardakla püreniz doldurmuşsanız aynı bardakta da ununuzu ilave edin. Şöyle bir bardak unumu ilave edip karıştırıyorum. Ben unumu azar azar karıştırıyorum. İkinci bardak un oldu. Üçüncü bardağımı azar azar ilave ediyorum. Hepsini ilave etmiyorum. Şöyle yarım ilave ettim. Hamurumu yoğuruyorum. Şimdi kaşığı çıkarıp artık elle yoğuracağım. Şöyle elimle yoğuruyorum. Evet, ıspanaklı olan hamurumuz da hazır. Ispanak püresi. Onu da buzdolabı poşetine koyup onu da şöyle bir kenara alıyorum dinlenmesi için. <clears throat> Şimdi evet, sıra geldi pancar hamuru. Pancar püresinden hamur yapalım. Şöyle bir bardak pancarımızı kabımıza alalım. Of of, şunun rengine bakar mısınız? Ne kadar rengi güzel. Harika bir rengi var. Çok seviyorum pancar rengini ben. Pancarın turşusunu falan da çok güzel o. Aynı şekilde bir adet yumurta. Yarım tatlı kaşığı tuz. Karıştıralım. Önce öbür hamurlar gibi önce bir bardak un ilave ediyorum. Çünkü sıvı katı, bazı katı oluyor, bazı daha sıvı oluyor. Onları farklı oluyor. Ispanak hamuru 3,5 un gitti. Havuç 3 bardak un. Bunu bakalım pancarda kaç bardak kullanacağız. Hayırlısı artık. Bir bardak unumuzu aldık. İkinci bardağımı da üzerine ilave edip kaşık yardımıyla karıştırıyorum şöyle. Ben önce kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra elle yoğuruyorum. Tekrar söylüyorum bunu. Evet, üçüncü hamurum da hazır. Pancardan olan hamurum da hazır. Pancar püresi. Onu da buzdolabı poşetine alıyorum. Şimdi dördüncü hamurumu sade yapacağım. Dördüncü hamurumu da sütten yapıyorum. Yarım bardak süt. Süt sıvı olduğu için bir bardak şey yapmıyorum. Kabıma aldım. Bir adet yumurta tekrar. Yarım kaşık tatlı kaşığı tuz. <coughs> Onları da bu şekilde karıştırıyorum. Tekrar aynı şekilde öbürleri gibi hamurumu yoğuruyorum. Sert bir hamur elde ediyorum. Mantı hamuru sert olacak biraz. Evet, dördüncü hamurumu da, sarı hamurumu da yoğurdum. Hazır. Onu da buzdolabı poşetine alıyorum. Yarım saat bütün hamurlarımı dinlendiriyorum. Evet, dört hamurum da hazır. Üstünü örtüp yarım saat 40 dakika dinlendireceğim. Ondan sonra açacağım inşallah. Evet, bütün malzemelerimizi getirdik. İlk önce hangisini açalım? İlk önce ıspanaklı püreli olanı açalım. Şöyle hamurumu aldım. Öncelikle ikiye bölüyorum. Yarısını kaldırdım. Kalan yarısını merdane yardımıyla açıyorum. Hamurunuz eğer yumuşaksa fazla unlayın. Tam normal olacak o zaman. Hamurun yumuşak olmaması gerekiyor. Evet, hamurumu açtım. Mantı aparatıyla bu şekilde, hamur biraz ince olacak arkadaşlar. Şu şekilde bırakıyorum. Bu şekilde geçiyorum. Tam hizasına getireceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şöyle geçti. Şöyle az bir şey de kenarda kaldı. Onu da bu şekilde geçtim arkadaşlar. Şimdi bunları böyle küçük küçük alıyorum. Şöyle bütün mantılarımı açtım. Kestim. Bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle aslında ben göstereyim size. Ben şey yapıyorum. Tek tek hazırlıyorum arkadaşlar. Ben iç malzemesini elimle, elim üzeri koyup şöyle şu şekilde hazırlayıp atıyorum tepsiye. Tekrar göstereyim. Ben tek tek hazırlıyorum. Böyle hepsinin içine değil de bu şekilde hazırlayıp alıyorum. Tekrar göstereyim. Şöyle şu iki iki kenarı tutturup şu şekilde bastırıp atıyorum tepsiye. Tekrar gösterivereyim size.
Şöyle ortasına biraz kıymam. Arkadaşlar ben kıymam pişmiş kıymadan yapıyorum mantımı. Daha lezzetli oluyor. Şöyle bir daha göstereyim. Benim oğlum çiğ kıymadan yemediği için ben de pişmiş kıymadan hazırlıyorum.
Ben iyi diyorum.
Şöyle.
Ben iyi diyorum. Sen biliyorsun.
Şöyle göstereyim size. Bakın bu şekilde yaptım. Hepsini bu şekilde yapacağım. Tekrar bir tane, ay pardon arkadaşlar. Şöyle biraz kıyma ortasına alıp şöyle iki tarafına tutturup şöyle dördünü birleştirip bastırıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Mantı oluyor. Bu kadar.
Kedi konuşuyor mu?
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ben tek tek elimin üstüne alıp bu şekilde yapıyorum. İki kenarını birleştirip dört kenara bastırıp bu şekilde hazırlıyorum ben mantılarımı. Hani kimi hepsini içine koyup daha sonra beraber kapatıyor hepsini. Ben öyle yapmıyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bastırıp atıyorum tepsiye. Tekrar bir tane daha göstereyim. Bakın şöyle bastırıp atıyorum tepsiye. Şu şekilde hepsini yapıp <clears throat> şöyle hamurumu açtım. Şimdi şöyle bir çay bardağı yardımıyla hepsini bu şekilde kesiyorum. Şimdi azar azar yapıyorum. Geri kalanları yapıp derin dondurucuya atıyorum. Şöyle bir göstereyim. Şöyle açtım. İçine böyle az bir şey koyup şöyle kapatıyorum. Şöyle şu şekilde kapatıyorum. Şam börek yaptığımız gibi diyelim. Ondan sonra bunu bu şekilde şöyle hepsini bu şekilde yapacağım. Bakın bunları da bu şekilde yaptım, hazırladım. Tepsimi unladım. Bu şekilde hazırladım.
Of, bunu bırak.
Oo.
Evet. Şimdi pancarlı olan mantımızı yapıyoruz. Şöyle bastırarak bu şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde bunu da bu hizaya getirip <clears throat> bastırıyoruz. Kesilmesi için bastırmasak kesilmiyor arkadaşlar. Bu şekilde hazırladım. Bir tane alıp şöyle ben alıp böyle dolduruyorum. Şöyle üzerine bırakmıyorum. Bu şekilde alıyorum. Bu da pancar mantısı arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum. Tekrar bir tane daha göstereyim. Şöyle azıcık bir iç alıp iki ucunu birleştirip şöyle bir bastırıyorum. Bakın. Şöyle bırakıyorum. Hepsini bu şekilde. Evet arkadaşlar, renkli renkli mantılarımız. Şimdi fırına atıyorum arkadaşlar. Önceden ısıtılmış 270 derecede fırına attım. Hemen fırından çıkartıyorum. Suyumuz kaynadı. Bir tane attım. Suyumuz kaynadı. Tuz koydum. Biraz da limon tuzu koydum suyunun içine. Bir kaşık yardımıyla fırından çıkardığım için çok sıcaktır. Şöyle alıp suyun içine bırakıyorum haşlanması için. Şöyle hepsini bu şekilde haşlayacağım. Mantılarımız haşlanmaya dururken biz de şöyle iki tane kocaman sarımsağımızı ya rendeleyin ya da doğrayın, fark etmez. Sarımsaklarımı doğradım. Şöyle bir kaba yoğurt aldım. Yoğurdumu karıştırıyorum. Çırpıyorum bir güzel. Yoğurdumu çırptım. Sarımsağımı üzerine ilave ettim. Onu da şöyle bir yoğurdumu kenara aldım. Aldım bir cezve. Şöyle biraz zeytinyağı ilave ettim cezveme. Üzerine pul biber hemen koyuyorum. Mantılarım haşlandı. Şöyle alıyorum tencereden hepsini. <clears throat> Evet, mantımız hazır. Üzerine de şöyle bir yoğurtlu sarımsak gezdiriyorum. Nasıl görünüyor arkadaşlar sizce? Şöyle desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Şöyle pul biber ile yağ yaktık. Üzerine nasıl harika görünmüyor mu sizce de arkadaşlar? Allah'a emanet olun.